Bir yıllık aşılarda budama. Şimdi bir yıllık aşılardan aldığımız sürgünlerden kalem olur mu arkadaşlar? Bir yıllık sürgünlerden kalem olmaz arkadaşlar. Bunlar çünkü çok obur oluyor. Bakın şöyle bir görün. Doğru düzgün ne göz var. Hep boyunlu göz çıkar ilk seneleri. Bu normaldir arkadaşlar yeni aşılarda. Ama sonraki sene bu böyle olmaz. Ve görüldüğü gibi bunlar obur olduğu için bakın içine de bakın şöyle. İlk sene kalem çıkmaz bunlardan arkadaşlar. Doğru düzgün kalem olmaz. Ama ikinci yıldan itibaren bunlardan çok güzel kalem oluyor. O yüzden bir yıllık aşılardan kalem alırsanız sıkıntı yaşayabilirsiniz. Kesinlikle bunlara dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Alırsak bu tarafa gider. Maşallah arkadaşlar, gerçekten güzel olmuş aşılarımız. Şimdi bunu tam kallus kapatmadığı için kalemleri bıraktık arkadaşlar. Kallus kapatsaydı kalemin ikisini alırdım. Bir tanesini bırakırdım. Ama kallus tam kapatmadığı için üçünü de bu sene bıraktım. Seneye teke düşürürüz bunu. Profesyonellerin tercihi MS Tarım arkadaşlar. Ceviz aşı, ceviz budama, bahçe kurulumu ve teknik destek. Ayrıca her türlü aşı ve budama malzemeleri satışını yapıyoruz. Web sitemiz mstarim.com. Telefon numaramız 0530 954 32 86, 0538 518 32 86. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.